Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox oynamak istedim. Ee, ve oynuyorum da. On, Onat geldi.
Merve ışınlandı.
Onat, Onat çık.
Anam.
Çık çocuğum.
Ama sil. Sıkıştın kaldım.
Bana ne? Öf. Git evinden.
Çık. Gitme. Ya.
Aa, dur abi bir şey diyoruz arkadaşlar değil mi?
Ben de o zaman baby olayım. Baby derken duymadım.
Hemen hemen baş aldım. Aldım mı? Aldım aldım. Arkadaşlar bu arada bu ilk Onat'cığım bir saniye. Arkadaşlar e, e, ne diyecektim ya? Hakikaten ne diyecektim?
Bilmem ne diyeceksin. Bana niye soruyorsun?
Ah. Aldım. Arkadaşlar bu arada video başlamadan
Bu Basamıyorum.
video başlamadan önce bunun için çalışıyordum. Ve oldu. Şimdi şu barı siliyoruz. Gereksiz itemlarımızı istemeyiz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar e, böyle evim. Size ev göstereyim. E, bu şekilde bir televizyonum. İki tane koltuğum var. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir mutfağım var. Şimdi lüks bir banyom var. Ben yaptım. Arkadaşlar buradaki her şey
Elektrik şov.
arkadaşlar Onat'a oda yaptım. Bu şekilde.
Ha, elektrik şovu olmadım. Hmm, bilmeden bilmeden.
Ondan sonra arkadaşlar kendi odamı göstermedim ben size değil mi? Burası da benim odam. Arkadaşlar ben buraya birkaç şey ekleyeceğim. Sizlerle birlikte ekleyeyim hatta ben. Şuradan.
Aa, çirkin çocuğum ben. <laughs>
Evet, Onat'ın en sevdiği.
Karakter. Kahramanlık sırası.
Kahramanlık sıra bizde Onat.
Evet, o sevdiği o karakter.
Arkadaşlar bu ışık sizlere. Bu arada arkadaşlar benim kullanıcı adım. Hemen dışarı çıkıp gösterelim. Olmadı. Olmadı.
Ee, anne, anne, anne.
Oğlum bir saniye dışarı çıktım. Arkadaşlar bir Pro, Elis Pro ile oyna arkadaşlar. Benim e, kullanıcı adım. Eğer siz de bana arkadaşlık teklifi atabilir. Eğer ben de oynaysam birlikte oyun oynayabiliriz. Bu şansı kazanın. Siz de hemencecik girin. Evet arkadaşlar girin çünkü birlikte oynarız belki de. Arkadaşlar şimdi Allah bir yere tosladım galiba. Neyse. Anam anam anam. Arkadaşlar.
Baba, bu ne çocuk? Elektrik şov kanalı.
Arkadaşlar burada ev alabiliyoruz ama benim param yok.
Elektrik şov.
Ha arkadaşlar ben bu evde mutluyum bakın. Evim.
Beni oyunun attı.
Hemen. Elis. Pardon. Elis. Pro.
Yine oynama.
İle.
Oynama.
Oyna ve.
Oynama.
Arkadaşlar. Tamam <laughs> bilmişim. Arkadaşlar bir oyun oynuyorduk, o yüzden adım böyle. Bu arada arkadaşlar video çekmeden önce efsanevi bir şey oldu. Arkadaşlar Ginger Cat oyun oyun bana hem Ginger Cat'i hem de Cricket iki verdi. Şimdi Cricket iki açacağız arkadaşlar.
Çiçek değil mi? Bir, iki, üç. Dördü varsa iki.